Sokaktayım. Loş ışıklar altında yürüyorum. Korkusuzca, duraklamadan. Geceyle konuşuyorum. Seni anlatıyorum sebepsiz. Sessiz çığlıklar atıyorum kimliksiz gölgelere. Anlamsız bakışlar atıyorum yıldızlara. Sonra seni yokluyorum zihnimde. Anlıyorum ki bir sen var bende. Yok olan bir ben var içimde. Bizim şarkımızı söyler kuşlar. Ardından resmini çizer bu gözler. Sonra kıskanır seni bütün tuvaller. Çünkü bir renk cümbüşü vardır artık gecede. Tenim sensizlik kadar soğuk. Zihnim sana ait nameler çöplüğü. Dilimde ay kesiği yara. İçimde arzdan arşa yükselen bir nara.